Fethiye Gazeteciler Derneği Başkanı Osman Baykuş ve Muğla İnternet Gazeteciler Derneği Başkanı Seda Köktener tarafından bayramlaşma programı düzenlendi. Sultan Akaası'da düzenlenen programda Fethiye'de çalışan basın mensupları birbirleriyle bayramlaştı. Çayların içilip kurabiyelerin yenildiği bayramlaşma programında bol bol sohbet edildi. Basın mensuplarına hediye takdim edilmesiyle devam eden program aile fotoğrafı çekilerek sona erdi.
Kahvehane gönül e, muhabbet ister, kahve bahane demişler. E, biz de Fethiye gazeteciler olarak e, daha önce her bayramda e, partiler bayramlaşma düzenliyor. Biz kamerayı alıp, fotoğraf makinesini alıp, mikrofonu alıp koşuyoruz. Siyasi partiler düzenliyor, bürokrasi düzenliyor. Hep biz iş için gittik. Bu kez de dedik ki e, Seda Başkanımla da bir fikir alışverişinde bulunduk. Bu kez biz kendimiz için bir bayramlaşma yapalım. E, e, bayramda hep bir araya gelemiyoruz çünkü birçok kişinin Fethiye gibi bir yerde yaşadığımız için misafirimiz fazla oluyor. Birçok arkadaşımızın misafiri vardı. Birçok arkadaşımız şehir dışındaydı. Buna rağmen biz yapalım dedik. E, kaç kişi olursak olalım. Belki bunu geleneksel hale getirebiliriz. Bayramlaşalım diyerek bu şekilde bir program düzenledik. Bunu da Fethiye merkezde yer aradık. En son eski bir televizyoncu olarak, basın mensubu olarak eski yirmi birinci yüzyıl T V'nin sahibi e, Recep abiye dedim ki biz yer arıyoruz. Gelin burası dedi. Onun için e, bütün katılan, katılamayan arkadaşlara teşekkür ediyorum. İnşallah bundan sonra e, her bayramda kendi aramızda olur, bayramlaşırız. Araya e, dünyayı etkisi altına alan Covid on dokuz girdi. Evlere kapandık, sokaklara çıkamadık. Biz gazeteciler olarak birbirimizi göremedik. Bunu da bir bahane olarak bir araya gelelim dedik. Herkese teşekkür ediyorum. Seda Başkan'ı da İnternet e, Gazeteciler Derneği olarak birlikte organize ettik. Sözü ona bırakıyorum. Sonra da Recep abi.
Evet, öncelikle e, yerin benim için çok önemi var. E, bu işe başlamamda benim sebep olan Recep abim yıllar önce yirmi birinci yüzyıl televizyonun sahibiydi. E, bizim için her zaman e, büyüğümüzdür bu konuda, bu meslekte. E, o yüzden ilk önce teşekkür ediyorum e, Recep abime bu yerde bizi açtığı için. Sonrasında Osman Başkanıma da teşekkür ediyorum. E, biz Fethiye'de birlik anlamında e, kuvvetli bir medyayız. E, medyaya sahip olan bir ilçeyiz. E, bu anlamda hepimizin bir çatı altında toplanması birçok kez e, gerçekleşmiştir. Bu da bayramlaşma seremonisi e, ilk defa olacaktır. E, bir derneğin, bir, bir basın cemiyetinin e, basın mensuplarıyla, üyeleriyle bir bayramlaşma töreni yapması fikri e, anlamında Osman Başkan'a çok teşekkür ediyorum. E, tüm katılan arkadaşlara da e, bizlerle birlikte oldukları için Muğla İnternet Gazetecileri Derneği adına ben de teşekkürlerimi sunuyorum.
Gazeteciliğin ne kadar meşakkatli olduğunu ben çok iyi yakından bilirim. Osman Bey e, bu konuyu dile getirdiği zaman göğsümü gere gere ben sizi ağırlarım falan dedim. Buraya geldiğiniz için hepsine teşekkür ediyorum. Allah yolunuzu açık etsin, bahtınızı açık etsin. E, hep düzgün haberler vermeye devam edin. Sizleri seviyorum.